Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere 3-4-5 yayınlarından çemberin analitiği ile ilgili güzel bir sorum olacak. Arkadaşlar sorumu okuyorum. Dik koordinat düzleminde birinci bölgede arkadaşlar x ve y eksenlerine teğet olan bir çembere, yani x ve y eksenleri teğet olduğu için merkezini ne alacağız arkadaşlar? Merkezini R'ye R alacağız. Merkezden teğetleri birleştirirsek 90 derece ve bunlar yarıçapa eşit. R'ye R diyebiliriz. Daha sonra okuyorum soruyu. T noktasında teğet olan bir D doğrusu A noktası eksi 8'e 0, B noktası 0'a 6. Yani şurada bir teğet bir doğrumuz var. Şu şekilde. Ve bu noktanın A'sı eksi 8, B'si de arkadaşlar 6 olacak. Noktalardan geçmektedir. Buna göre çemberin denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar adım adım gidelim. Şimdi R ise burası R olur. Burası da 8 birim. Şimdi burada arkadaşlar biliyorsunuz çembere dışarıdan çizilen teğetler. Diyelim ki bu noktaya A demiştik. Şu nokta A. Bu nokta B noktası. Şuradaki B noktası 0'a 6. Buraya D diyelim. Buraya da C diyelim. Şimdi burada AC uzunluğu arkadaşlar AD uzunluğuna eşit olur. Şimdi 8 artı R şu uzunlukta ne olacak arkadaşlar? 8 artı R olacak. Yani şöyle diyelim. AD uzunluğu eşittir AC uzunluğuna. Bu da eşittir 8 artı R olması gerekir. Bu durumda 6, 8, 10 üçgeninden buradaki AB uzunluğu 10 olur. AB uzunluğu 10. Peki buradaki BD uzunluğu, şu uzunluk ne olacak arkadaşlar? 8 artı R olması için 2 R eksi 2 olması lazım. R eksi 2. Yani BD uzunluğu burada R eksi 2 olsun ki toplamı 8 artı R olsun. Şimdi dışarıdan çizilen teğetler eşitti. Bakın şuradaki teğetle buradaki teğet eşit olur. Burası da ne olması lazım? R eksi 2 olması lazım. Şuraya kadar. Bunun aşağısı da yarıçapa eşit. Bu durumda R artı R eksi 2, yani şuradaki uzunluk orijinle şu B arası uzunluk 6 birim. 2R eksi 2 6 ise buradan 2R eşittir 8. R buradan 2R eşittir 8. R buradan 4. Şimdi merkezimiz ne oldu arkadaşlar bu durumda? Merkezimiz 4'e 4 oldu. Yarıçapımız 4. Denklemi yazıyorum. X eksi 4'ün karesi artı y eksi 4'ün karesi eşittir. 4'ün karesi 16 olacak. Yani bu sorumuzun cevabı x eksi 4'ün karesi, y eksi 4'ün karesi eşittir 16. Yani sorumuz Bursa olacak arkadaşlar. Arkadaşlar bu sorumuz Ekstrem AYT denemesinden bir çemberin analitiği sorusu. Sorumuzu okuyorum arkadaşlar. Dik koordinat düzlemde merkezi birinci bölgede ve y eşittir 3x bölü 5 doğrusu üzerinde olan bir çember y ekseni ile tek noktada, x ekseni ile de iki noktada kesişmektedir. Yani şunu demek istiyor bize. Koordinat düzlemini çiziyoruz. Şimdi bir y eşittir 3x bölü 5 doğrusu. Arkadaşlar çemberimizin merkezi bu doğrunun üzerinde. X, y eksenini tek noktada, x eksenini de şöyle çizersek iki farklı noktada kesmektedir. Yani bu çember y eksenine teğettir. Yani burası yarıçap diyebiliriz. Bu merkezin koordinatları da ne olur arkadaşlar? Apsisi r, ordinatı da yerine x yerine r yazarsak 3r bölü 5 olur. Şimdi arkadaşlar merkezden kirişe dikme indiriyoruz. Bize diyor ki x eksenini kestiği nokta arası uzaklık 18. Yani şu uzaklık 18 ise 9'a 9 diyebiliriz. Buradaki y uzaklığımız 3r bölü 5. Şu merkezden çember üzerindeki bir noktayı birleştirirsek bu da yarıçap olur. Buradan bir Pisagor yapacağız. 90 burası. Pisagor yapalım. R kare eşittir 9'un karesi 81. 3R bölü 5'in karesi 9R kare bölü 25. Öbür tarafa atarsak ne olur? 16R kare 16R kare bölü 25 eşittir 81. Buradan R kare eşittir 81 çarpı 25 bölü 16. Yani R buradan ne gelecek arkadaşlar? R buradan 9 çarpı 5 yani 45 bölü 4 gelecek. 45 bölü 4 R geldi. Bizden ne isteniyor arkadaşlar? Koordinatları toplamı yani R artı 3R bölü 5 8R bölü 5. Yani 8R bölü 5 isteniyor bizden. 8 bölü 5 çarpı biz burada 45 bölü 4 bulmuştuk. O zaman 45 bölü 4 yazarsak 8 ile 4 sadeleşti 2. 5 ile 45 sadeleşti 9. Sorumuzun cevabı, yani bu merkezin koordinatları toplamı 2 çarpı 9'dan 18 olacak. Yani cevabımız Bursa olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki tane güzel soru çözümü yaptım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar, iyi günler.